Cuma günü, haftanın en faziletli günü. Allah'ın kullarını affetmek için özel kıldığı, duaların arşa yükseldiği mübarek bir gün. Ama neden Cuma bu kadar özel? Neden bu kadar önemli? Ve bu mübarek gün kalbimizi nasıl temizleyebilir? Gel birlikte Kur'an ve sünnet ışığında bu hakikate bakalım. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek gün, Yevmül Cuma. Allah Teala Cuma suresinde buyurur. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrıldığınızda Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Adem o gün yaratıldı. O gün cennete kondu, o gün cennetten çıkarıldı. Kıyamet de Cuma günü kopacaktır. Cuma sadece bir ibadet günü değil, bir yenilenme günüdür. Kalbin yorgunluğunu bırakma, ruhun tozunu silme vaktidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cuma gününü boş geçirmezdi. Her cuma gusleder, güzel kokular sürer, en güzel elbiselerini giyerdi. Çünkü bugün müminin bayramıdır. İşte cuma gününün 5 büyük fazileti. İki cuma arasında işlenen küçük günahlar cuma namazıyla affolunur. Ama sadece gitmek değil, kalpten hazırlanmak gerek. Cuma günü bir vakit vardır ki, o anda yapılan dua reddedilmez. O vakit gizlidir. Belki sabah, belki ikindi sonrası. O yüzden bugün bolca dua günü. Bir cuma namazı 70 vakit namazdan daha değerlidir. Hele ki huşu ile kılınırsa, her adımda melekler şahit olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bana en çok salavat getirilen gün Cuma günüdür. O gün bana bildirilen her salavat bana ulaşır. O halde bugün dil salavatla dolmalı. Sadaka vermek, dua etmek, bir yetimi sevindirmek. Bugün hayrı çoğaltma günüdür.
Çünkü Allah, cuma günü yapılan amellere özel olarak karşılık verir. Cuma, dışımızı süslediğimiz kadar içimizi de temizlememiz gereken bir gündür. Çünkü kalp en önce kirlenen yerimizdir. Kinle, öfkeyle, kıskançlıkla ve cuma bu kiri silmenin en doğru vaktidir. İçten bir tövbe en az 1000 kelimeye bedeldir. Allah kendisine yönelen kulunu asla geri çevirmez. Bugün dua etmek, Rabbe sığınmaktır. Çünkü o kapı bugün ardına kadar açık. Her salavat kalpte bir çiçek açtırır. Her salavat rahmettir. Affetmek zayıflık değil, kalbin gücüdür. Ve affeden affolunur. Bugün bir kuruş belki bir ömür kadar sevap getirir. Sadaka belaları def eder, duaları kabul ettirir. Bu cuma kalbine iyi bak.